Bunlar biraz yabaniler arkadaşlar. Gel. Ama yemeği görünce hepsi gelecek. Gel. Buraya bak. Göz kırpma bana. Gel yanıma. Gel. Gel. Sanırsam şu an tuvaletini yapıyor. Yüz ifadesinden belli. Gel buraya. Kaçtı. Yemek bırakalım gelsinler, yoksa gelmeyecekler. Yemeğin kokusunu alınca fırladılar. Hadi sen de gel, daha göz kırpıyor bana. Anne kedi geldi. Keşke duvar dibine bırakmasaydım ya, daha rahat yerlerde. Neyse, anne kedi şimdi bu tarafa dönecektir. Sarman dişi kedileri çok görmüyorsunuz. Bu anne bir sarman.
Anne kedi hiç rahat yemedi ama. Tabağı düzeltsem mi acaba? Biraz bu tarafa mı çeksem? Ye kızım ya. Tabağı biraz bu tarafa alacağım arkadaşlar. Anne kedinin o şekilde yemesi hiç hoşuma gitmedi. Kızım, rahat yiyor musun? Ha? Gel buraya. Şunu yakalayıp sevmek istiyorum. Şunu, şunu. Onu yakalamak istiyorum. En uysalı aslında şu. Yemeğini yiyip çekilen var ya. O daha uysal. Bakın o temizlik yapmaya başladı. Bu yemeğin hepsi bunlara yetecektir arkadaşlar. Bu yeterli bu tabak. Bunun hepsinin karnı doyar. Buraya gel. Gel.
Gel buraya. Yüzümü kara çıkarttım benim. Onu normalde hep seviyordum ama bugün biraz panik. Kızım. Bitiremediler. Anne kedi normalde uysal arkadaşlar ama yavruları yanındayken kaçmıyor. Anne kedi asla kaçmaz ama yavrularına elini, elimi uzattığım zaman hemen tıslar. Gel. Güzel bir tıslaması var. O tıslamasını görmek istiyor musunuz? Kaçmaz ama tıslar bakın. Size göstereceğim bu anne kedinin huyunu, yapısını. Yapmadı. Normalde tıslaması var bu anne kedinin, tıslıyor ama. Kızım. Kaçma. Gel. Gel. Tamam, anne kedinin bir tıslamasını görün arkadaşlar. Ondan sonra bitirelim. Bu. Olay bu. Sadece bu. <laughs> Tamam, bu kadar yeterli. Yemeğini yesinler.